Herkese merhaba. Bugün Orchid Coin nedir onu tanıtacağız. Tanıtmadan önce kendi yorumumu eklemek istiyorum. Öncelikle baktığımız zaman Orchid Coin'e şu an yirmi altı sent civarlarında ve en yüksek A T'sinde bir dolar olarak görmüş bir coin'den bahsediyoruz. altı yüz doksan milyon arzı bulunuyor. Ben bu coin'in Web üç nokta sıfır ile birlikte bir buçuk iki dolar civarına çıkmasını bekliyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Dilerseniz Orchid Coin nedir ona geçelim. Orchid Coin kripto para birimleriyle çalışan bir sanal gizli ağ olan Orchid'in yerel tokenidir. Orchid kendisini dünyanın ilk teşvik edilmiş eşler arası gizlilik ağı olarak tanımlıyor. Orchid'in amacı herkesin herhangi bir katılımcı sağlayıcıdan bant genişliğini satın almasına izin vermek için kripto para birimi ödemelerini kullanarak internet özgürlüğü sınırlandırmalarının üstesinden gelmektedir. Bu da Ethereum'da E R C yirmi standart tokeni olan O X T'yi kullanarak gerçekleşen çok küçük ödemeler kullanarak yapılan bir işlemdir. Bunların yanı sıra Orchid platformu kullanıcıları yalnızca V P N hizmetini kullanırken ödeme yapıyor ve hizmet kapatıldığında herhangi bir katılım ücreti ya da aylık yıllık ücreti talebi bulunmuyor. Bunlara ek olarak kullanıcılar Orchid ağındaki sağlayıcıları beğenmedikleri takdirde anında farklı bir sağlayıcı ile çalışmaya başlayabiliyorlar. Yapılan açıklamalara göre çok kolay arayüz sayesinde bu değişim çok kolay bir şekilde yapılabiliyor. Ayrıca kullanıcılar kendi hesaplarını farklı cihazlarda çalıştırabiliyor. Böylece tek bir hesap üzerinden birçok erişim sağlanabiliyor. Öte yandan yapılan açıklamalara göre Orchid ağı merkezi olmayan bir sanal gizlilik ağı sağlayarak kullanıcıların küresel bir servis sağlayıcı havuzundan bant genişliği satın alımlarına olanak tanıyor. Orchid bunu yapmak için O X T adlı bir dijital para birimi teşvik edilmiş bant genişliği proxy'si için yeni bir V P N protokolü ve algoritmik reklam ve ödeme işlevlerine sahip akıllı sözleşmeler kullanıyor. Orchid'in kullanıcıları bir sağlayıcı dizini kullanarak bant genişliği satıcılarına bağlanıyor ve olasılıklı küçük ödemeler kullanarak ödeme yapılabiliyor. Böylece Ethereum işlem ücretleri kabul edilebilir derecede düşük oluyor. Bunlara ek olarak O X T, Orchid pazarında alıcılar ve satıcılar arasındaki güveni sağlamak için kullanılacak olan E R C yirmi standardına dayalı önceden mayınlanmış kripto para birimidir. Aynı zamanda O X T token sağlayıcılar rekabeti arttırmak için O X T hisselerini ayarlayabildiğinden güvenli ve sağlıklı piyasa dinamiklerini teşvik etmek için bir araç işlevi görüyor. Evet, videomuz bu kadardı. Bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır. Sadece kendi kişisel düşüncelerimi ve bilgilerimi aktarıyorum. Son olarak herkese iyi günler diliyorum.